Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Doğal olarak Galatasaray bir kupanın daha sevincini yaşıyor ve o kupa istatistiklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Galatasaray Türkiye'de en fazla kupa kazanan takım olma özelliğini sürdürdü. Bunun yanına bir süper kupa daha ekledi. Bunu da söyleyelim ve şöyle devam edelim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Evet, kupa dedik ama ondan önce Barış Alper Yılmaz'a bir transfer isteği daha var. Bir transfer talebi daha var. Ondan bahsedeceğiz. Ve Arjantinli bir oyuncu Icardi'nin onayıyla Galatasaray'a gelmek üzere. Kim bu oyuncu? Ondan da bahsedeceğiz sizlere. Galatasaray'da Alanyaspor maçı hazırlıkları devam ediyor. Sadece bir eksik var. O eksiğin kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Galatasaray'da 3 imza birden gelecek. 3 oyuncu imza atacak. Bir anda 3 oyuncunun imzası. Kim bu isimler? Onlardan da bahsedeceğiz sizlere. Zaniolo konusunda sürpriz bir gelişme var. Bundan da bahsedeceğiz. Galatasaray'ın o konuda yaptığı çalışma olumlu sonuç verdi. Vurgulamaya gayret edeceğiz ve Ndidi olmazsa o oyuncu için hamle yapılacak. Onu da söyleyelim. İlkay Gündoğan konusunda Galatasaray'ın beklentileri son derece olumlu. Peki bu olumlu beklentiyi oluşturan nedenler ne? Onu da sizlere anlatma gayreti içerisine gireceğiz ve Alanyasporlu oyuncu için Galatasaray ilk hamleyi yaptı ama şu an için biraz transferin mümkün olabilecek rakamın üstünde olduğunu söyleyelim. Hemen hızlıca size bilgileri aktarmaya başlayalım. Barış Alper Yılmaz'a bir teklif daha var demiştik. İtalya'dan çok ciddi teklifler alan Barış Alper Yılmaz'ı Eintracht Frankfurt istedi. Galatasaray biliyorsunuz Barış Alper Yılmaz için 25 milyon euroda ısrar ediyor. 48 maç oynadı, 4 gol 8 asisti var Barış Alper Yılmaz'ın. Enerjisiyle çok dikkat çeken bir oyuncu olduğu için de Almanya için uygun bir seçenek olduğu düşünülüyor. Ancak Almanların bu transfer için 15-20 milyon aralığında bir rakam düşündüklerini de söylemek, eklemek istiyorum. Evet, Arjantinli bir oyuncu dedik. Arjantinli oyuncu Icardi'nin de onayından geçen bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Matias Galarza'dan bahsetmek istiyorum. Genk'te oynuyor, merkez orta saha.
Galatasaray'ın takip ettiği oyunculardan biri bir ön libero. Yani biraz sonra zaten iki ön libero ile ilgili daha bilgi aktarımını yapacağım. Ama onların merkez orta saha oynama özellikleri de var. Galatasaray yani o bölge için seçeneklerini arttırmak istiyor diyebiliriz. Hemen kupayla ilgili dedik ya, size biraz kupa bilgisi vereceğiz diye. Galatasaray 58. kupasına ulaştı. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın 35'er, Galatasaray, Trabzonspor'un da 26 kupası var ve Galatasaray bu yolda liderliğini, zirvedeki yerini kimseye bırakmadı diyebiliriz. Bir süper kupa ile taçlandırdı kupa koleksiyonunu. Tabii ki bu kupa için tabii çok fazla dedikodu, çok fazla gelişme, tarihi anlar vesaire var. Bunları zaten yakinen izlediğiniz için detaylarını sizlere vermek istemiyorum ve devam ediyorum. Şimdi Galatasaray tabii kupayı bıraktı. Şimdi Alanya maçına döndü. Alanya ligin zorlu deplasmanlarından biri haline geldi. Onu özellikle söyleyelim. Alanya'da Fatih Tekke, Orhan Çıkrıkçı ikilisi takımı belli bir noktaya, çizgiye doğru yükseltti. Kolay teslim olmayan ve son haftalarda maç kazanan bir takım olma özelliği nedeniyle biraz Galatasaray'ın zorlanacağı bir karşılaşma olacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu maçta da Günay Güvenç dışında, o da cezalı, ikinci cezasını çekecek, başka oyuncunun olmadığını söylemek istiyoruz. Galatasaray'da 3 imza arka arkaya geliyor dedik. 3 oyuncu, gövdeli oyuncu transferde imzaları atacak. Bunların birincisi ki zaten patron ne derse o diyen Muslera. İkincisi Hakim Ziyech konusundaki durum değişti. Hakim Ziyech'in imza atmasını da bekliyoruz ve Dries Mertens'i de ikna etti Galatasaray. Bir yıl daha Galatasaray formasını giyme konusunda ikna oldu. Sonuç itibariyle 3 imza gelecek ve Galatasaray'ın hani çekirdeğinde çok fazla değişiklik olmayacak. Ziyech bu sezon belki çok yüksek verimle oynamadı ama Galatasaray ondan da yüksek verim alacağını düşünüyor önümüzdeki sene için. Şimdi Galatasaray'ın bir konuda ciddi bir hamle yaptığını, bir strateji yaptığını söyleyelim. Kim bu isim? Zaniolo. Zaniolo ile ilgili Galatasaray şöyle yaptı. Aston Villa'ya dedi ki beğenmiyorsanız biz geri alırız. Çünkü biz oynatmak istiyoruz. Şampiyonlar Ligi bizim için önemli vesaire gibi şeyler söyleyince bir anda Zaniolo kıymete bindi. Öyle söyleyelim. Zaten Napoli'de almak istediğini, Fiorentina'da almak istediğini ısrarla söyleyince iş biraz farklı boyuta doğru döndü. Yani Galatasaray'ın hamlesi, yaptığı o girişim bir anda işi farklı noktaya getirdi. Unai Emery de oyuncuyu vermek istemiyor şu anda. Sezon sonunda bizde kalacak. Biz 22,5 milyon euroyu veririz dedi. Hatta İspanya'dan da talipleri olduğunu net bir şekilde söyleyelim.
Ön libero konusunda Galarza'dan bahsetmiştik ama ön libero konusunda Galatasaray'ın bir numarası Wilfred Ndidi. Leicester City'de oyuncu için hani klasik bir tabirle varsa yoksa Wilfred Ndidi. Ama Galatasaray gibi büyük kulüplerde hiçbir zaman bir oyuncuya bağlı kalarak transfer politikalarını yürütmüyorlar. Bu manada baktığımızda da Galatasaray onun alternatifi olarak işte Matias Galarza gibi bir oyuncu daha belirledi. Ondan da bahsedelim. Rafael Onyedika'dan bahsedelim. Oyuncuyu da tanıyoruz aslında. İzledik canlı olarak. Kulüp Brugge'ün oyuncusu, süratli, 22 yaşında genç bir oyuncu ve tam da Okan Buruk'un istediği tarzda bir oyuncu. Neden böyle söylüyorum? Çünkü oyuncu aynı zamanda birkaç seçenek üretebiliyor. Yani şöyle stoper de oynayabiliyor, merkez orta saha da oynayabiliyor. Dolayısıyla böyle bir avantajı da kullanmak istiyor Okan Buruk. Biliyorsunuz bu tür çok seçenekli, çok pozisyonlu oyuncuları daha çok seviyor diyebiliriz. Evet, şöyle devam edelim. Elimizde İlkay Gündoğan'la ilgili bir haber daha var. Barcelonalı oyuncuyu hepinizin bildiği gibi zaten Almanya'dan ve Arap coğrafyasından istiyorlar. Ancak İlkay Gündoğan'ın şöyle bir planı var. Barcelona'dan ayrılırsam futbolu ülkemde ve çok sevdiğim Galatasaray'da bırakmak istiyorum sözleri bir anlamda Galatasaray'ı ateşledi, harekete geçirdi ve işte o harekete geçirdi. İhtimaller neyse onu sonuna kadar kullanalım istiyor Galatasaray ve sonuç itibariyle de İlkay Gündoğan konusunda bugünden sonra çok fazla haber bizden de dinleyeceksiniz, gazetelerden okuyacaksınız, televizyonlardan izleyeceksiniz. Onu da özellikle söylemek isterim. Ve gelelim daha önce size haberini duyurduğumuz Oğuz Aydın konusuna. Alanyasporlu oyuncuyla ilgili girişimler başladı demiştik. İşte o girişimlerin sonuçları çok da fazla olumlu olmadı. Onu da söyleyelim. Şöyle ki zaten daha önceki yayınımda da söylemiştim. Hasan Çavuşoğlu hiçbir oyuncuyu tutmak istemez. Yani talibi varsa bir oyuncunun mutlaka gitmesine izin verir. Ama şu noktada söyleyelim, izin verirken de bir bütçe talep eder. İşte hele hele böyle genç oyuncuları, erkenden bulduğu genç oyuncularla ilgili şu tür girişimler yapıyor. Ciddi manada bir bonservis ücreti almak istiyor. Bir anlamda da kulübün yaşaması da buna bağlı. Çünkü oradan elde ettiği gelirlerle bir şekilde kulüp ayakta kalıyor. 5 milyon euro istedi Galatasaray'dan. Tabii bu 5 milyon euro Galatasaray için yüksek bir bedel geldi.
23 yaşında, 32 maçta 9 gol 6 asisti var sol kanat oyuncusunun. Ama bir de seçenek var. Eğer Kerem Aktürkoğlu giderse bir yerli alternatif olarak da onu gündeme almıştı Galatasaray. Şimdi burada ciddi bir ücreti de gözden çıkarmak durumunda Kerem Aktürkoğlu'nun alternatifi olarak, biliyorsunuz Kerem Aktürkoğlu da Avrupa'ya gitme konusunda artık zamanı geldi cümlelerini kullanıyordu. Evet, genel olarak Galatasaray'ın bir gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Son 24 saate yansıyan haberler bunlardı. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ama Ramazan bayramınızı da kutlamak istiyorum. Güzel bir Ramazan bayramı olsun. Tabii ki büyüklerinizi ziyaret edin. Ebediyete intikal edenleri de ziyaret edin. Mutlu, huzurlu, güzel bir bayram kutlayın. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.